Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağımızı derseniz ev yapacağız. Bedava. Ee, lütfen bunu kadar <laughs> yapma. Ee, sana daha güzel bir ev fikri bulabilirim. Çünkü yani sonuçta bunda bir emek var. Hani anladığınız kadarıyla emek var. Ondan dolayı yapmazsanız sevinirim. Yani yapın ama yani e, nasıl söyleyeyim. Sadece göstermek istiyorum. Göstereceğim sadece. İlk önce evim böyle. Tamam. Bok gibi. Kabul ediyorum. Bunu açıyoruz. Burada duracak. Ee, nasıl söyleyeyim ki? Şunları hepsini bir buraya koyalım. Hepsini ama bak hepsini. Ee, bunlar kalsın. Şöyle. E, bu böyle kalacak. Şöyle. Sonrasında iki tane böyle yaptık. Tamam. E biz ne yapacağız bunlara? Of of, ne yapacağız? Buraya koyacağız tabii ki de. Yoksa niye boş boşuna şey yapalım ki? Hı? Niye boş boşuna yapalım ki? Hepsini buraya yerleştiriyorum. Şöyle. E, gerçekten çok uzun zaman olacak. Böyle yapayım. Böyle. Bu da böyle. Tamam. E bu da erkek için. E bu da böyle. Normal. Ben babayı bu arada e, çok seviyorum. Yani öylesine çirkin mirkin de demeyin. Kalbim kırılıyor. Neyse şunu da çıkartıyoruz. Bu burada kalsın. Hop yaptım. Tuvaletten bir tane daha sana lazım. Böyle olabilir yani. Güzel. Fikrimce güzel olacak diye düşünüyorum. Şöyle yapayım bir. Tamam. Böyle tarak da koyayım. Zaten tarak varmış. Şöyle iki tane koyayım dedim. Tamam. Böyle yanına koyayım. Burada böyle işte şeyler var.
koysak. Şunu da alalım. Koyalım. Şuraya koyalım. Böyle. Bunu birazcık daha arkaya, ne kadar arkaya yapabiliyorsunuz yapın. Bu da burada dursun. Güzel. Ee, buraya geliyoruz. Buradan böyle yaptık. Ama burada yer olmadığı için ee, şunu birazcık böyle yapıp yapabiliriz. Ee, sonrasında buraya mesela şunları alıp böyle yaptım. Gördüğünüz üzere. Tabii ki de bu kıza ihtiyacı var. Sadece bu şarjın kaç zaten şarjda. Şöyle yapabiliriz. Öncelikle burası kızın odası olacak. Ondan dolayı bütün eşyaları da buraya koyuyorum. Şunlar böyle. Çöp at, çöp at, gel. Ne? Çöp at. Şöyle yapacağız burayı da. İlk önce arkasına üç tane. Yani bunu yapmasını <laughs> sevinirim. Çünkü arkadaşıma başka bir şey de yapacağım. Yani video atmazsınız böyle. <laughs> çünkü çünkü öyle. Canım istedi, canım ister. Yani sorun yok. Böyle çok güzel oluyor arkadaşlar öncelikle. Buna göre ben böyle yapmak istedim. Hatta şöyle olsun. Ve buraya böylelikle güzel oldu. Bu da böyle olsun yani. Güzel mi? Güzel. Bunları da arkaya yerleştirelim. Şöyle. Tamam. Çok güzel oldu. Böyle. E şimdi burası kızların şeye, kızının şey olduğu için şöyle yapıp buraya böyle yapıp bunu koyup şöyle yapabiliriz. Ama burada bir tane bir şey görüyoruz. Burada ıı, <laughs> buraya almak çok zor. Şöyle yaptık. Ne yaptık? Birazcık daha aşağıya oldu. Bunu da böyle. Hatta direkt yukarıya kaldıralım ki Hı. Tamam. Bu iyi. Buradan hemen televizyonu getirdim. Hı. Böyle. Karakterlerim de böyle. Hepsi aynı kıyafetleri giydiler. Niye ağlıyorsunuz? Neyse. Hadi uyuyun siz. Bu da bebeğin şeyi. Biz alta da koyalım. Dur. Evet, alta da koyalım. Şöyle. Tamam. Bu da kızın kıyafeti. Bunları da buraya. Şöyle yapalım. Tamam. Böyle oldu. Kapatalım. Ay. Alın. Ay. Bir dakika. Burada bir tane kıyafet varmış da. Bir şey göstereceğim de. Ama nerede? O kayboldu deme. Bir dakika, o telefon kayboldu mu? Benim bir tane telefonum vardı. Burada mı? Üzüldüm. Telefonum yok. Dediğim gibi e, sadece göstermek için de e, videomu e, şey emin yapabilirsiniz. Eğer video e, YouTube'a atmayacaksınız. Hepinize görüşmek üzere.